Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu evde olduğumuz zor zamanlarda çok kolay bir şekilde yapabileceğimiz balon bazlamayla birlikteyiz. Haydi o zaman yapılışına geçiyoruz. Şimdi malzemelerimize geçiyoruz direkt. 8 su bardağı un, 1 yemek kaşığı tuz, yarım pakette yaş maya, 1 litre de ılık su. Şimdi hamurumuzu kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğuruyoruz. Böyle toparlamak için arada elimize un serpiştirebiliriz. Hamurumuzun mayalanması için bu şekilde sarıp yarım saat bekletiyoruz. Yarım saat dinlendirmiş olduğumuz hamurumuzu şimdi açıyoruz. Hamurumuz bu şekilde mayalanmış olacak. Eğer sizin de bu şekilde biraz daha kabarmadıysa bir yarım saat daha bekletebilirsiniz. Mayalanmış olduğumuz hamurumuzu böyle bezeler haline getirip en sonunda bazlama şeklini vereceğiz. Yapışmaması için hafif unlayarak bu şekilde aldırıyoruz. Yaptığımız bazlama bezelerini bu şekilde bazlama tahtamıza alıp iyice açıyoruz. Şimdi açtığımız bazlamamızı sıcak olan tavamıza koyuyoruz ve kabarana kadar bekleyip sonra kabardıktan sonra ters çeviriyoruz. Alt tarafı kızarınca tekrar ters çevirip diğer tarafında kızarmasını bekliyoruz.
Bazlamamızın iki tarafı da eşit miktarda kızarınca alıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün bazlamalarımız bitti. Bizim yaptığımız tariften 9 tane bazlamamız çıktı. Şimdi hep birlikte içlerine bakalım. İsteyenler ekmek olarak, isteyenler sıcakken böyle tereyağı sürerek de yiyebilir. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıda beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.